Gel. Gel hadi gel.
Hangi da benim elli gram tutuşum, tutuşum. İnce sudan başkasına galoşum.
İşte vaziyet bu Zeynep. Aşk tomma bir şey oldu. Bozuldu benim kaş kolum. Çocuk yanıyor ateşler içerisinde. Hayır düğmesi olsa kısacağım o derece yani. Doktora gittik. Şöyle bir reçete yazdı. Ama çok sıra vardı. O yüzden ben de size getirdim. Sen yaparsın iğnesini diye.
Oo! Bunun içine cıva kaçmış ya. Zeyzey, şunun iğnesini yap yangın yerinden.
Olmaz, doktora götürmemiz lazım. Ya eczacıların iğne yapması kanunen yasak.
Ya Zeynep saçmalama Allah aşkına ya. Allah Allah. Böyle emergency durumlarda senin de elini biraz şu totoşun altına koyabilmen lazım yani.
Emergency key ben olurum. Ben eczacı değilim, ben yaparım.
Saçmalama Cevahir.
Yaparım.
Ay Cevahir hayır.
Yaparım. İtiraz istemiyorum, ver şunu. Ben askerde sıhhiyeciydim. Rütbeden çok aşı yaptım. Gel bakayım kardeşim.
Ya.
Hadi hadi.
Ya nasıl oldu, nasıl bu hale geldi?
Durmuyor işte ya. Gör böyle hapşı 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 sabahtan akşama kadar hapşırdı çocuk. İçi çıktı ciğerleri elinde ya. Ay.
Eyvallah ya.
Ha. Nasıl, iyi misin?
İyiyim iyiyim, el hafif.
Ne oluyor ya? Hava o kadar soğuk da değil, millet niye kırılıyor?
Ya işte kapıyı peçeyi dayayıp cıbıl çıplak geziyorlar evimiz özelimiz diye, tamam mı? Sonra da ceryandan trafoya dönüyor evleri. Bu kadar basit.
Yok ortağım ya. Benimki ondan değil. Benimki ceylandan falan da değil. Benimki egzotik.
Anlat bakalım Ulvi, nasıl oldu?
Ee, ya şimdi hani kurban yaklaşıyor ya. Ben de şimdi kurbanlık bakmaya gittim. Hani erkenden böyle alırsam kurbanı ucuza kapatırım diye yani. <laughs> Şuraya bak ya hacı. Ana. Kuşları kes. Ana papağan. Şşt. Alo. What's your name? Şşt. Frank. Biliyor musun sen beni? Aa, aa, aa. Şuraya bak ya. Uuu. Vay selamun aleyh aleyh. Hayvanlık aleminin kralı. Hacı sende şey var mı ya? Kurbanlık böyle hayvan falan var mı?
Kedi var.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hangi din abi?
İslamiyet oğlum, elhamdülillah yani. Ortağım bak böyle koyun olur tamam mı? Sığır olur, dağ keçisi falan olur fark etmez yani.
Yok bizde ya.
Bu ne böyle ya? Her taraf sıçan maymun falan böyle. Gelişmez tabii hayvancılık ana. Gelişmez yani. Ana. Maymun. Acı bu makat maymunu mu ya? He?
Evet.
Ya!
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun ya şerefsiz? Şşt! Akıllı ol. Kafesine gidelim lan Allah'ıma güven oğlum. Anladın mı?
Abi dur, maymundan maymun olma.
Oğlum bana bak, çıkışa gel lan.
Hasta o zaten.
Şşt, çıkışa gel. Bekleyeceğim seni.
Abicim bırak gel.
Dışarıda bekleyeceğim seni.
Lütfen abi.
Maymun çıkışa gelmedi hacı. Gelmedi ya. Şifaladı beni denizçi hayvan.
Ya aşkı Tom sen niye böyle bir gerizekalısın ya? Ya hiç kurban gidip pet shop'tan alınır mı ya? Bayram geldiğinde kaçan hayvanlardan bir tanesini kementle iple yakalardık, devirirdik hayvanı. Neyse hadi gel eve gidelim de ben seni bir güzel terleteyim hadi canım.
Ne terletmesi kız? <laughs> Şimdi bu şartlarda terleme olmaz hacı, anladın mı? Hele bir iyileşeyim şöyle bir. Evden buhar çıkartacağım sana. Özeli kest.
Hayvanlaşmasana hayvan, utandırma beni diyorum. Yapma öyle şeyler. Ben seni kurban edeceğim şimdi. Neyse ben gideyim de şu annemin arabasını getireyim. Bekle beni burada.
Ben de Sevim gelmeden ilaçları hazırlayayım.
Lan mamana. Niye demedin lan maymundan grip aldığını, mikrop kaptığını ha? Gerizekalı. Senin yüzünden bütün mahalleliyi maymun gribi ettik. Maymuncuk.
Cevap aşk olsun ya. İnsan bir geçmiş olsun falan der kardeşine. Nereden bileyim ben? Millete bulaştırırsam arada kaynar gider, uçar gider zannettim ben.
Lan gerizekalı öyle bir sanımı var. Toptan Ulvi. Virüs sevgi gibidir. Paylaştıkça çoğalır. İşte şimdi tuttuk nükleer başlığı. Bari ağzından bir şey kaçırma. Virüs de kaçırma gerizekalı. De.
Hah Sevim. Al bunlar Ulvi'nin ilaçları. Daha da kötüleşirse kesin doktora götür, tamam mı? Soğuk algınlığı galiba.
Ya benim Ulvitom'un yani kotası da düşüktür. Nereden algıladı bu soğuğu anlamadım ama yürü hadi.
Cevahir, kesin salgın var. Hemen yetkililere haber vermek lazım.
Şş ya Allah sen dur ya sen de ya Allah Allah. Ne kadar bilinç sende ki ya. Vallahi ayıklayacağım bilincinin taşını. Panik yapma bir dur ya.
Buyurun, geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun, sağ olun efendim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Cevahir, kesin salgın var. Ben İl Sağlık Müdürlüğü'nü arıyorum, onlar araştırıp bulurlar nedeni.
Şşt, aa, dur Zeynep Allah aşkına ya. Niye il sağlığı arıyorsun? İlla arayacaksan il milli eğitimi ara, okulları tatil etsinler ya. Salgın belli, salgın işte sebepleri de insanların birlik ve beraberlik içinde olmaları. Ne bileyim ben birbirlerine böyle kucak dolusu sarılmalar, kaynaşmalar falan filan yani şimdi. Allah Allah. Her şey sevgi, salgı çerçevesinde şimdi. D- düzene niye tükürüyorsun ki rica ediyorum yani.
Cevahir saçmalama. Hapşırık sesleri havai fişek gibi patlıyor. Çoluk var, çocuk var ya.
Somer var. Ay Zeynep'im balerinam ya, iyi ki savurdun sarstın beni ya. Evdekiler beni bekliyor. İlaç bekliyorlar benden. Bari şu ilaçları götüreyim.
Geçmiş olsun.
Benim biricik geniş ailem, size tablet tablet sevgi getirdim. Ana, bu ne be, herkes yatar oğlu.
Cevahir. <coughs> Yaklaşma bize. Hastalık kaparsın. Zaten faydasızsın. Hastalık kapıp işe gitmemek için havadaki mikropları sayarsın sen.
Yorma kendini papa. Mami sen de mi yıkıldın? Sen hep ayakta geçirirdin hastalığı. Hadi kalk bir geçir. Oturmaya mı geldik ya?
Ben taşıyıcı anne değilim. Ay, taşıyamıyorum hastalığı.
Lan gavuristan. Git arkadaşlarında kal. Bari soyumuz devam etsin.
Aman boş ver babaanne. Soyumuz abimle devam edeceğine buradan sonra katırlarla devam edelim. Allah'tan ben hasta olmadım. Bunca yıl Arap sabunuyla, çamaşır suyuyla mikropları kıra kıra böyle bir direncim oldu işte.
Selekçi, yeğenim de mi kaptı?
Hı.
Hayır, kendine gelen mikropların kalbini kırana kadar evladına gelenleri yırtsana be kızım ya. Ah yavrum. Sen de mi hastalandın? Ha? İlaç getirdiydim. Geçmiş olsun. Ben ne yaptım ya? Eczaneyi kalkındıracağıma milleti indirgedim. Kendi öz soyumu mide öz suyuna ilaç kattım. Ben ne yaptım?